Birinci soru. İfadelerinden hangileri fonksiyon belirtir? Birinci fonksiyona bakalım arkadaşlar. R'den R'ye verilmiş. 3x eksi 4 bölü x kare artı 1. Paydaya dikkat edelim. Paydayı 0 yapan bir x değeri var mı? Yok. Dolayısıyla arkadaşlar birincisi daima bir fonksiyon belirtir. İkincisine bakalım. Burada da f fonksiyonu z'den q'ya tanımlanmış. Yani tam sayılardan rasyonel sayılara. Burada da arkadaşlar herhangi bir sıkıntı yok. Bu da bir fonksiyon belirtir. Üçüncüye bakalım. Burada f fonksiyonumuz n'den z artıya tanımlanmış. Yani doğal sayılardan pozitif tam sayılara. Şimdi bu işlemin sonucu arkadaşlar x yerine girdiğimiz tüm doğal sayılarda pozitif tam sayı mı çıkar? Bakalım, çıkmayabilir. Mesela x yerine 0 yazdığımızda f0 eşittir 0 eksi 1'den eksi 1 oluyor görüldüğü gibi. Bakın her zaman pozitif tam sayı değil. Dolayısıyla bu fonksiyon belirtmez. Gelelim dördüncüye. Burada da arkadaşlar R'den R artıya, yani reel sayılardan pozitif reel sayılara. Bu ifade her zaman pozitif reel sayı mıdır? Mesela x yerine 0 yazdığımızda arkadaşlar 0'ın karesi 0 artı 0, 0 bölü 4'ten 0 çıktı. Bakın 0 pozitif değil. Dolayısıyla bu da fonksiyon belirtmez. Beşinci ifadeye bakalım. Bu sefer n'den r artıya, yani doğal sayılardan pozitif reel sayılara. Şimdi her zaman pozitif mi çıkar bunun sonucu? Bu sefer x yerine 3 verirsek arkadaşlar f3 eşittir 3 eksi 3'ten 0 çıkar. Ama 0 pozitif reel sayı değil. Dolayısıyla arkadaşlar bu da fonksiyon belirtmez. Belirtenler 1 ve 2 olduğu için doğru cevap A şıkkıdır. İkinci soru, gerçek sayılar kümesinde tanımlı f ve g fonksiyonları eşitliklerini sağlamaktadır. Buna göre g5 kaçtır denmiş. G5 sorulmuş bize arkadaşlar. Bakın burada G5'i bulabilmemiz için 2x artı 1'in 5 olması, 2x'in 4, buradan x'in de 2 olması gerekli. X yerine 2 koyduğumuzda o zaman burası da f1 fonksiyonu olur. O zaman biz f1'i bulalım. Bakın burada f fonksiyonu verilmiş. X yerine 1 yazdığımızda o zaman f1, burada x yerine 1 yazdım. 1'in karesi 1, 5 çarpı 1, 5 olur. Burada x yerine 1 yazdım. 3 kere 1, 3, eksi 4. Bu ifade arkadaşlar yani f1 eşittir 4'e eşittir. F1 de G5'e eşitti. Dolayısıyla doğru cevap C şıkkıdır. Üçüncü soru, A ve B gerçek sayılar olmak üzere f sabit fonksiyon ve g birim fonksiyondur. Olduğuna göre B aşağıdakilerden hangisi olabilir? F sabit fonksiyonmuş arkadaşlar. F'de x bulunmayacak demektir. Şimdi fx fonksiyonunu bir düzenleyelim. Payda da dikkat edersek 7x artı 21 var. Bunu 7 ortak çarpan parantezine alırsam x artı 3 olur. Şimdi bu x artı 3'lerin yukarıdakiyle aynı olup sadeleşmesi gerekir. Bakın burada da bir 4 var. Bakın bunu dağıttığımızda 4x artı 12 oluyor. O halde buradaki a 12 olmalıdır arkadaşlar. A'yı 12 olarak bulduk. Şimdi gelelim buraya. A yerine 12 yazdığımızda 2 kere 12 24, bir daha 25 olur.
G 25. Şimdi G birim fonksiyonmuş. O zaman G 25'in de 25'e eşit olması lazım. B kare artı 9'un 25 olması gerekli. 9'u sağ tarafa geçirdiğimizde b kareyi 16 buluruz. Buradan da b arkadaşlar ya 4'tür ya da eksi 4'tür bakın. İkisi de olabilir. Bize zaten b hangisi olabilir diye sorulmuş. Eksi 4 olabilir. Şıklarda bu var. Doğru cevap A şıkkıdır. Dördüncü soru eşitliği veriliyor. F örten fonksiyon olduğuna göre A'nın alabileceği en küçük değer için f A artı 2 kaçtır? F örten fonksiyonmuş. Arkadaşlar pozitif reel sayıdan pozitif reel sayılara tanımlanmış. O zaman şurasının arkadaşlar pozitif reel sayı olması gerekiyor. Yani 3 bölü x kare artı a'nın sıfırdan büyük olması lazım. Şimdi 3'ün bir sayıya bölümü sıfırdan büyükse arkadaşlar aşağısı hiçbir zaman negatif olmaması gerekli. Yani x kare artı a'nın da sıfırdan büyük olması lazım. Şimdi buradan a en az sıfır olur. A negatif olamaz arkadaşlar. A'nın alabileceği en küçük değer sıfırdır. Şimdi bize A'nın alabileceği en küçük değer için bu sorulmuş. O zaman f, bakın A'ya 0 verdim. 0 artı 2'den 2 oldu. F2'yi bulacağız. 3 bölü x yerine 2 yazdım 4. A'yı da 0 bulmuştum zaten. O zaman f2 3 bölü 4'e eşit olur. Doğru cevap C şıkkıdır. Beşinci soru doğal sayılar kümesinde tanımlı f fonksiyonu biçiminde veriliyor. Buna göre toplamı kaçtır denmiş. Fx fonksiyonunu bulalım. Fx fonksiyonunu bulmak için burada x yerine x eksi 2 yazmamız gerekli. O halde fx fonksiyonumuz eşittir. Burada x yerine x eksi 2 yazdığımızda x faktöriyel olur. Çarpı burada x yerine x eksi 2 yazdığımızda arkadaşlar x eksi 2'nin karesi. Düzenleyelim bunu. X kare eksi 4x artı 4 artı 5x. Gene x yerine x eksi 2 yazdık. Dağıtalım arkadaşlar. 5x eksi 10. Sonra bir de artı 7'si var. Düzenlersek fx fonksiyonu eşittir x faktöriyel çarpı x kare eksi, bakın burası 4x, burası 5x, o zaman artı 1x olur. Artı 4 eksi 10 ve artı 7'yi topladığımızda da artı 1 buluruz. Şimdi burası x kare artı x artı 1. Arkadaşlar bunu biz şöyle yazabiliriz bakın. Fx eşittir x faktöriyel çarpı bu ifade x artı 1'in parantez karesi eksi x şeklindedir. Bakın bunu şöyle köşeli parantezin içine alayım da karışmasın. Şimdi buradaki x faktöriyeli dağıtalım arkadaşlar. Fx eşittir x faktöriyel çarpı x artı 1'in karesi eksi x faktöriyel çarpı x oldu. Görüldüğü gibi. Şimdi devam edelim. Fx Eşittir. Şimdi x faktöriyel çarpı x artı 1'i ayrı ayrı yazalım arkadaşlar. Çarpı x artı 1 eksi x faktöriyel çarpı x. Şimdi dikkat edersek şurası x faktöriyel ile x artı 1'in çarpımı aslında x artı 1 faktöriyel eşittir. Yani x artı 1 faktöriyel çarpı x artı 1 eksi x faktöriyel çarpı x. Şimdi bunu bulduktan sonra arkadaşlar sırasıyla f0, f1 ve f10'ları bulmaya çalışalım. Önce f0'ı bulalım. X yerine 0 yazdığımızda burası 1 faktöriyel çarpı 1 eksi 0 faktöriyel çarpı 0 oldu. F1'i bulalım şimdi. X yerine 1 yazdığımızda 2 faktöriyel çarpı 2 eksi 1 faktöriyel çarpı 1 oldu. F2'yi bulalım arkadaşlar. F2 3 faktöriyel çarpı 3 eksi 2 faktöriyel çarpı 2. Bu şekilde devam edecek. En son F10 11 faktöriyel çarpı 11 eksi 10 faktöriyel çarpı 10. Şimdi bunların toplamı sorulmuş. Dikkat ettiğimizde bakın şunlar birbirini götürüyor. Bir artılı bir eksili olduğu için. Bakın bu şekilde gider. En son burada 11 faktöriyel çarpı 11 eksi şurası kalır arkadaşlar. Bu da zaten sıfırdır. 11 faktöriyel çarpı 11 bulduk. Şimdi bunu düzenlersek arkadaşlar 12 faktöriyel eksi 11 faktöriyel eşittir. Çünkü 12 faktöriyeli biz 11 faktöriyel cinsinden yazdığımızda 12 çarpı 11 faktöriyel eksi 11 faktöriyel 12'den de 1'i çıkardığımızda 11 çarpı 11 faktöriyel oluyor. Doğru cevap C şıkkıdır. Altıncı soru gerçek sayılar kümesinde f fonksiyonu biçiminde tanımlanıyor. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi maddeleri sırasıyla bakalım arkadaşlar. F 1'e 1'dir denmiş. F 1'e 1 fonksiyon değildir. Neden? Çünkü burada bakın x kareli bir ifade var. Arkadaşlar x yerine 1 yazarsak biz f1 f eksi 1'e eşit olur. Çünkü 1'in ve eksi 1'in kareleri aynı olduğu için. Dolayısıyla 1'e 1 değildir. Aynı şekilde mesela 2 yazdığımızda da f2 ile f eksi 2 birbirine eşit olur. Dolayısıyla 1'e 1 değildir. Bu yanlış. F örtendir demiş. Örten de değildir arkadaşlar. Çünkü bu fonksiyon arkadaşlar görüldüğü gibi değer kümesinde en fazla 1 oluyor. X yerine 1 yazdığımızda f1 eşittir. Bakın burası eksi 1, burası da artı 2 oluyor ve 1 çıkıyor. Birden daha büyük değerler hiçbir zaman alamıyor. Dolayısıyla örten değildir. F'in en büyük değeri 1'dir. Evet, F'in en büyük değeri 1 oluyor arkadaşlar. Bakın bunu burada bulduk. Dolayısıyla bu doğrudur. Dördüncü ifade f'in görüntü kümesi eksi sonsuz 1'dir denmiş. Bu da doğrudur arkadaşlar. En fazla 1 olabiliyor ve birden de küçük değerler alıyor. Bakın bunun grafiğini çizecek olsak. Şimdi x'e 0 verdiğimizde f0 oluyor. Bir de x'e 2 verdiğimizde arkadaşlar şöyle gene f0 oluyor. Bakın bu bir parabol oluşturuyor şu şekilde.
Ve şurada 1 değerini verdiğimizde arkadaşlar gene 1 değerini buluyoruz. Dolayısıyla bunun görüntü kümesi şurasıdır bakın. Birden büyük değerler alamaz. Bu da eksi sonsuzla 1 aralığıdır. 1 olabiliyor. 3 ve 4 doğru olduğu için de doğru cevabımız E şıkkıdır. 7. soru. Uygun şartlarda tanımlı f fonksiyonunun grafiği orijine göre simetriktir. Eşitliği veriliyor. Buna göre f3 kaçtır? F fonksiyonunun grafiği orijine göre simetrikmiş. O zaman bu f fonksiyonu tek fonksiyondur. Tek fonksiyonlarımızın arkadaşlar tanımı bakın şu şekildeydi. F eksi x eşittir eksi fx'ti. O zaman bu şuna da eşittir arkadaşlar. Bakın eksi f eksi x fx fonksiyonuna. Şimdi görüldüğü gibi bakın burada eksi f eksi x fonksiyonu var. Bunun yerine biz fx yazabiliriz. Bu fx'i sol tarafa geçirirsek f kare x eksi fx eşittir 9x kare eksi 3x. Sol tarafı fx ortak çarpan parantezine alırsak fx eksi 1 olur. Sağ tarafı da 3x ortak çarpan parantezine alırsak 3x eksi 1 olur. Görüldüğü gibi arkadaşlar bakın fx 3x'e eşit çıktı. O zaman bakın fx eşitmiş 3x. Bize f3'ü soruyor. X yerine 3 yazarsak f3 eşittir 3 kere 3'ten 9 bulunur. Doğru cevap D şıkkıdır. 8. soru. Dik koordinat düzleminde fonksiyonun grafikleri verilmiştir. Buna göre ifadesinin değeri kaçtır denmiş. Şimdi fonksiyonlarımız bu şekilde. F0'ı bulacağız arkadaşlar. F0'ı bulabilmemiz için bizim x'e 1 değerini vermemiz lazım. X'e 1 değerini verirsek şurada bakın. X'e 1 değerini verdiğimizde görüyorsunuz şurayı buluyoruz. Yani 2'yi. Burası 2'ye eşit arkadaşlar. F0 2 oluyor. G1'i bulabilmemiz için de burada x yerine 0 yazmamız lazım. Burada x yerine 0 yazdığımızda bakın gene 2'yi buluyoruz. Bu da 2'ye eşit. G eksi 1'i bulabilmemiz için arkadaşlar x yerine bu sefer eksi 2 yazmamız lazım. Burada x yerine eksi 2 yazdığımızda x yerine eksi 2 bakın şurayı bulmuş oluyoruz. Yani 0'ı. F eksi 2'yi bulmamız için de arkadaşlar bu sefer x yerine eksi 1 yazmamız lazım. Eksi 1 yazdığımızda burası f eksi 2 oluyor. Eksi 1'de de görüldüğü gibi arkadaşlar grafiğimiz artı 1'i gösteriyor. O zaman yukarısı 2 artı 2 4 oldu. Aşağısı da arkadaşlar 0 eksi 1'den eksi 1 oldu. İşlemin sonucu eksi 4'e eşit çıktı. Doğru cevap A şıkkıdır. 9. soru. A'dan B'ye tanımlanan f fonksiyonu A kümesinin her elemanını karesinin bir eksiğinin iki katı ile eşleştirir şeklinde tanımlanmıştır. Buna göre aşağıdaki eşitliklerden hangisi yanlıştır?
Arkadaşlar neymiş? A kümesinin her elemanını karesinin 1 eksiğinin 2 katı ile. Şimdi eksi 2 verilmiş A şıkkında. Karesi artı 4'tür. Bunun 1 eksiği 3 olur. 3'ün de 2 katı 6 olur. Bakın bu doğru çıktı. B şıkkı eksi 1 verilmiş. Bunun karesi artı 1'dir. Artı 1'in 1 eksiği 0 olur. 0'ın da 2 katı 0 olur. Bu da doğru çıktı. C şıkkı burada 1 verilmiş. Karesi 1 olur. 1 eksiği 0 olur. 0'ın da 2 katı gene 0. Bu da doğru çıktı. D şıkkı 2 verilmiş. Şimdi bunun karesi 4'tür. 4'ün 1 eksiği 3'tür. 3'ün de 2 katı 6 olur arkadaşlar. Bakın bu yanlış oldu. Doğru cevap D şıkkı. E'nin doğru olduğunu görelim. Karesi 3'ün karesi 9 olur. 1 eksiği 8 olur. 8'in de 2 katı arkadaşlar 16 olur. Bakın bu da doğru. Yanlış olan D şıkkıdır. 10. soru. F A'dan B'ye tanımlı f fonksiyonu birebir ve örtendir. SA ve SB verilmiş. Buna göre kaç farklı f fonksiyonu tanımlanabilir? F fonksiyonu A'dan B'ye birebir ve örtenmiş. O zaman arkadaşlar A'nın eleman sayısıyla B'nin eleman sayısı eşit olmalıdır. Yani 4x eksi 1'in 2x artı 1'e eşit olması lazım. Buradan 2x 2'ye, x de 1'e eşittir. O zaman arkadaşlar A kümesinin 4x eksi 1'den 3 elemanı vardır. B kümesinin de 3 elemanı vardır. Şimdi şu şekilde bakın, bu tanım kümesi A, bu değer kümesi B. Burada arkadaşlar 3 tane eleman var. Burada da 3 tane eleman var. Kaç farklı fonksiyon tanımlanabilir denmiş. Şimdi şuradan bir tanesini alsak arkadaşlar 1, 2, 3. Şimdi bir tanesini aldığımız için geriye burada 2 tane eleman kaldı. 2 durum olabilir. Sonuncuya da arkadaşlar bir tane kaldı. Yani bu 3 faktöriyelle bulunuyor. O da 3 çarpı 2 çarpı 1 ile 6'ya eşit olur. Doğru cevap A şıkkıdır. 11. soru. A ve B gerçel sayılar olmak üzere gerçel sayılar kümesi üzerinde f ve g fonksiyonları biçiminde tanımlanıyor. Olduğuna göre A çarpı B çarpımı kaçtır denmiş. Şunları bir düzenleyelim arkadaşlar. Bu f1 artı g1 eşittir f1. Burada f1'ler sadeleşirse g1'in 0 olduğunu buluruz. Şunu düzenleyelim. Burada da f2 artı g2 eşittir g2'ymiş. G2'ler sadeleşirse buradan da f2'nin 0 olduğunu buluruz. Şimdi f2 0'mış. O zaman x yerine 2 yazdığımızda arkadaşlar şurada ne olur? 2a eksi b eşittir 0 çıkar. Burada da g1 0'mış. G1 x yerine 1 yazdığımızda b eksi 2 eşittir 0. Buradan arkadaşlar b'nin 2 olduğunu buluruz. Yukarıda da b yerine 2 yazdığımızda bakın 2a eksi 2 eşittir 0. Buradan da a'nın 1 olduğunu buluruz. A1 B2 çıktı. Bize a ile b'nin çarpımı sorulmuş. 1 ile 2'nin çarpımı da 2 eşittir. Doğru cevap A şıkkıdır.
12. soru. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı bir f fonksiyonu her x ve y gerçel sayıları için eşitliğini sağlamaktadır. F2 eksi f1 10 olduğuna göre işleminin sonucu kaçtır denmiş. X ve y'ye bir değerini verdiğimizde f2 eşittir f1 artı f1 çıkar. Buradan f2 2f1'e eşit olur arkadaşlar. Burada f2 yerine arkadaşlar 2f1 yazalım. 2f1 eksi f1 eşittir 10. Buradan f1'i 10 olarak bulduk. F3'ü bulalım arkadaşlar. F3 ise f2 artı f1'e eşittir. F2'yi biz 2f1 bulmuştuk. 1f1 de burada. O zaman f3 3 tane f1 demektir. F4 ise arkadaşlar aynı mantıkla bu sefer f3 f1 olacak. F3 3 f1'di. O zaman 4 f1 çıkar. F5 ise aynı bu şekilde 5 f1 olur. Şimdi yerlerine yazalım. F3 3 f1, F4 4 f1, F5 ise 5 f1. Şimdi buradaki şu F1'ler sadeleşsin. Yukarıda 3 var, 4 var. Bir de F1 var. 3 kere 4 12. F1'in değeri 10'du. Bölü 5. Onu da 5'e böldüğümüzde 2 olur. 2 ile de 12'yi çarparsak 24 buluruz. Doğru cevap E şıkkıdır.